Selam herkese. Sizlere daha önceden speed kodunu çekmiş olduğumuz bir tasarımın nasıl yapıldığını, Teta'da nasıl gerçekleştirildiğini göstereceğim. Öncelikle Scaffold'a giriyoruz ve app barımızı göster diyoruz. Show app bar butonunu aktifleştirerek bunu sağlayabiliyoruz. Şu an tasarım ekranda bu arada görebilirsiniz hangi tasarım yapacağımızı. Aktif hale getirdikten sonra Add App Bar Widget diyoruz. Yani yeni bir widget ekleyeceğim app bar'a diyoruz. Tıklıyoruz buraya. Bir adet padding veriyorum. Birazdan değineceğim buraya tekrar. Bir adet row veriyorum. Şimdi bunları neden verdik? Padding koyduğumuz row'u sağ, sol, üst, alttan içeri doğru ittirmemize yarayan bir tasarım aracı aslında. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Row ise bir container düşünün ve bunun sağa doğru sırayla bölebildiğimiz halini düşünün. Şimdi nasıl yaptığımızı gösteriyorum sizlere. Row'un içine bir adet ikon koyacağım. Gördüğünüz gibi bir tane daha ekleyebiliyorum row'un içine. Row bu işe yarıyor aynı zamanda. Buna da image ekliyorum. Evet, ikonumuza tıklıyoruz. Öncelikle rengini beyaz yapıyoruz. Arka planımız siyah olduğu için. Ve buna da bir menü ikonu yapacağımız için menü yazıyorum. Ardından image'e geliyorum. Ve herhangi bir resim olabilir burası. Ama biz o tasarımda bir logo koymuştuk. Yani kendi görselimizi koymuştuk. Buraya kendi görselimizi ekleyeceğiz. Evet, buraya kendi görselimi ekledim. Ardından size'ını 64, yükseklik genişlik boyutlarını ayarladım. Bir de bunun profil fotoğrafıymış gibi gözükmesi için border radius veriyorum. Bu da kenarları overlock yapmaya, oval yapmaya yarıyor. Buna da bir 64 verirsem tam oval yapacaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz büyük geldi tabii. Bunu birazdan ayarlayacağız. İkonumuzun boyutunu da 35 yapalım. Evet, gayet güzel oldu o da. Şimdi bunlar yan yana duruyor. Bunları nasıl uzaklaştırabiliriz? Hemen gösteriyorum. Burada space between, yani boşlukların arasında bir, gördüğünüz gibi birini sağ ucu, birini sol ucu atıyor. Ardından centerlıyorum bunu. Gördüğünüz gibi burası ortalandı. Yani şu menü orta, biraz daha aşağı indi, ortalandı kendi alanında. Şimdi bunlar çok fazla sağa ve sola dayalı oldukları için bunlara padding vereceğim. Eğer sadece bir alana verecek olsaydım buna basıp right, sağ, left, sol olarak tek tek verebilirdim. Ama ben her alandan biraz uzaklaştırmak istediğim için direkt 10 veriyorum. Yetmiyor. 15 veriyorum. Gayet güzel. Sadece fotoğrafımız biraz büyük olduğu için böyle biraz çirkin durdu.
Onu da şöyle 48 vererek çözebileceğimize inanıyorum. Evet, gayet tatlı oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu alan bana yetmedi diyelim ki. Şuna basıyorum. Top'ını 20 yapıyorum. Daha tatlı durması için. Gördüğünüz gibi biraz daha aşağı indirmiş olduk. 25'te okeymiş. Evet. Gördüğünüz gibi app barımızı oluşturmuş olduk. Yani nav menü olarak da bilirler burayı, bu alanı. Şimdi asıl uygulamamızın ana gövdesi, yani şuradan body kısmı. Body kısmını tasarlayacağız şimdi. Buradan add body diyorum ve bir container ekleyerek işe başlıyoruz. Bu container'ın içine bir column vereceğim. Yani bunu bir kolon olarak düşünebilirsiniz, sütun olarak düşünebilirsiniz. Alta doğru inen bir, yani tasarımın alta doğru gideceğini anlatıyor diyebilirim size. Buradan bunu seçiyorum. Şimdi ben bunun içine ne eklersem alt alta eklemeye başlayacak. Row'da neydi? Ne eklersem yan yana ekliyordu. Gördüğünüz gibi mavi çizgilerden zaten anlayabiliyorsunuz. Burada da alt alta gideceği anlamına geliyor. Öncelikle bir text vererek başlayabiliriz. Evet, textimize geldik. Yeni koleksiyon yazıyorum buraya. Gördüğünüz gibi ve bunu ortalamam gerekiyor. O yüzden kolona tıklıyorum. Ve buna center diyorum. Gördüğünüz gibi kolonu ortalamış olduk. Ardından bunun altına bir row daha açıyoruz. Çünkü yan yana bir şeyler koyacağım anlamını taşıyor bu. Şimdi buna ne eklersem yan yana yerleştirecek. Hemen onu da yapalım. Bu arada text'in boyutunu biraz büyütelim. 18 falan vermiş olmam lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Yeterli olmadı. Evet, 20 yeterli. Şimdi row'un içine de text açıyorum. Hatırlarsanız bu taraf renkliydi ve büyüktü. Tekrar boyutunu 20 veriyorum ve %15 diyerek renklendiriyorum. Bu sefer de kırmızı yapabiliriz. Şöyle. Şu tonlar iyi gibi. Ve bunu da bold hale getiriyorum ki daha fazla dikkat çekmesini istediğim için. Hatta 22 bile olabilirmiş. Evet. Şimdi bunun yanına bir text daha açıyorum. Çünkü devamında indirimle beraber yazacağız. Ve indirimle beraber.
Bunun rengi beyaz kalıyor ve bold özelliği veriyoruz buradan. Ardından bunu da 21 yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi çok tatlı bir tasarım çıktı ortaya. Şimdi alta geliyoruz. Row'un hemen altına bir image vereceğiz. Görselimiz geldi gördüğünüz gibi. Bu görseli istediğinizi verebilirsiniz. Biraz bunun height'ini yükselteceğim, yani yüksekliğini. 250 deneyelim. 300. Direkt 400 vereyim. Bu çok oldu. 350 iyidir. Evet, gördüğünüz gibi. Buna biraz da kenarlarını oval yaparsak daha tatlı olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Bir padding veriyorum. Ne yapıyordu padding hatırlarsanız? Bir yerlerden içeri doğru itmemizi sağlıyordu. Top'tan, yani yukarıdan biraz alta doğru itmesini istediğim için şöyle bir 10. Gördüğünüz gibi. Gayet iyi oldu. Görsele takılmayın bu arada. Aynı görselleri arayıp koymayacağım. İnternetten bulmuştum. Siz de dilediğinize göre, işte istediğinize göre bir görsel koyabilirsiniz buraya. Hemen görselin ardından ne koyuyorduk? Burada bir buton vardı. Buraya buton yazdığımızda şunu seçerek, evet, gördüğünüz gibi butonumuz geldi. Bu butonu hemen şekillendirelim isteğimize göre. Ben genişliğinin bu kadar fazla olmasını istemiyorum. O yüzden bir 80 vereceğim. Yetmedi. 150 diyelim. İdeal ama bir 170 iyi olur gibi. Rengini değiştireceğim. Buna da kırmızıyı veriyorum. Çünkü kırmızı bir tema yaptığım için daha iyi olacaktır. Ovali de yetmeyeceği için buna da bir 30 vererek. Evet, gayet tatlı. Yüksekliğini de 55 yaparak biraz daha güzel durmasını sağlayabiliriz. Alışveriş yap diyorum. Evet, gördüğünüz gibi butonumuz oluştu. Ben bu butonu resmin üzerine bindirmek istediğim için bir padding daha açıyorum. Bu sefer de top'tan eksi vereceğim. Olmadı. Şöyle 30. Evet, gayet iyi oldu. 30, eksi 30. Yani top'tan biraz içeri alın. Tam tersini yaptık. Eksi vererek başardık bunu. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi bir alta geçiyorum hemen. Görselin ardından ne geliyordu? Hatırlarsanız butonun altında da bir text vardı. Hemen textimizi açıyoruz. Burada en çok satanları yapacağız.
Bu tabii ki bir tasarım. Sizlere örnek olması için yapılan bir tasarım. Aklınızda bir proje ya da başka bir şey varsa bunları deneyebilirsiniz. Tamamen özgür bir alan burası. Her şeyi yapabildiğiniz, tamamen rahat olabildiğiniz bir alan. Aklınıza geleni yapabilirsiniz. Bu sadece size göstermelik bir demo diyebilirim yani. İşlevsellik katabilirsiniz. İleriki videolarda bunları göstereceğiz zaten. Veri tabanı yine bağlayacağız. Kayıt yapacağız, giriş yapacağız. Tamamen bir uygulamayı sıfırdan buradan yapabiliyorsunuz. Buna da bir 20 verelim font size'ını. Evet, biraz fazla geldi gibi. 18 iyidir. Şimdi görselimiz hazır. Bu yüzden buraya bir padding veriyorum. Ardından top'tan biraz itiyorum bunu aşağıya. Gayet iyi. Left'ten de eksiyle çekiyorum bunu. Gördüğünüz gibi en çok satanları oluşturduk. Hemen altına bir komponent açıyorum. Bunu çekiyorum. Geldi gördüğünüz gibi. Diyor ki komponenti söyle bana. Hangisini çekeyim buraya? Ben de diyorum ki biri. Evet, gördüğünüz gibi burası da oldu. Buna da bir padding, hatta buna vermeye de gerek yok. Bunun bottom'ına, yani alttan ne kadar iteceğine 20 dersek görseli itecektir zaten. Gördüğünüz gibi tasarımın aynısını yaptık. Nasıl yapıldığını görmüş oldunuz. Bu komponenti nasıl yaptın derseniz eğer hemen onu da gösterelim size. Buradan Pages'in hemen yanında Components'e giriyorum ve daha önce yapmış olduğum komponenti açıyorum. Burada sizi sadece scaffold'un olduğu bir alan karşılıyor. Buna bir row verdim. Hani yan yana yaparken ne açıyorduk? Row açıyorduk. Row verdim ve bunun içine de bir image koydum sol tarafına. Neymiş o? Şu gördüğünüz bere. Buna da padding verdim ve soldan 20 boşluk bıraktım. Gördüğünüz gibi biraz daha sağ aldı görseli. Bir image daha açtım. Buna da gördüğünüz ayakkabıyı verdim ve o da buraya gelmiş oldu. Tabii ki yine onun buranın paddinginden sağa 20 boşluk diyerek ayarlamış olduk. Bunu ittirdiği için. Evet, gördüğünüz gibi bu beyazlıklar nereden geliyor derseniz direkt görselin kendisine ait. Tabii ki bunları kendiniz yapabilirsiniz konteynere ekleyerek. Ama görselde var diye ben uğraşmadım ve direkt bu şekilde yaptım.
Biraz daha pratik olsun diye yaptım tabii ki. Ama siz sıfırdan bir uygulama geliştirirken bunu container olarak yaparsanız daha iyi olur. Ve gördüğünüz gibi oval olsun diye 25 vermişiz. 0 versem böyle dik bir hal alacaktı. Daha tatlı görünmesini istediğim için ovallik katmışım. Bu şekilde daha sonra bu komponenti istediğiniz her sayfaya çekebiliyorsunuz. Tekrar sayfamıza gelelim. Ve play diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. İsterseniz bu butona bir aktiflik katıp bir yere yönlendirebilirsiniz. Bunların detaylı videoları zaten gelecek. Ben sadece bu speed code'un nasıl meydana geldiğini göstermek için böyle bir video çektim. Dediğim gibi gelecek videolar daha kapsamlı olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.